Austin, Texas. Aralık 2014. 23 yaşındaki Joseph, Deniz Kuvvetleri'nden gelecek görevi bekliyorken annesi Kathy'nin yanında kalıyordu. Bir önceki gece dostlarıyla dışarıdaydı. Bir sonraki gün öğleden sonra evine döndü. Annesinin evinin bulunduğu sokak her zamanki gibi huzurluydu. Joseph eve girdiğinde evdeki her odayı kontrol etti. Annesinin odasına girmeden önce her şeyi inceledi. Ama oraya girdiği anda hemen 911 aradı.
I need you to come to my house right away.
What's happening, Dexter?
Steve my mom is dead. Someone broke in. They killed my mom.
What's your mom's name?
Her name is Kathy Blair.
Bir ekip evin etrafını güvenlik şeridiyle kapattı. Hemen bir cinayet soruşturması başlatıldı. Kathy Blair öldürülmüştü. İki kez boşanan 53 yaşındaki Kathy Blair, kendisini işine veren, çocuklarıyla vakit geçiren bir isimdi. Kız kardeşi onun güçlü bir inanca sahip olduğunu, ne istediğini bildiğini, bunu elde etmek için asla korkmadığını söylüyordu. Sert, açık sözlü bir karakterdi. Düşüncelerini dile getirmekten çekinmezdi. Küçüklüğünden beri tek tutkusu şarkı söylemekti. Austin'e geldiğinde burasının kariyer şehri olacağını düşünüyordu. Austin'deki Hristiyan Korosu Derneği'nde direktör oldu. Evde eğitim gören öğrenciler için müzik programları düzenliyor ve şan dersleri veriyordu. Kathy, 4600 numaralı Temilik yolunda herkesin birbirini tanıdığı sessiz bir banliyöde yaşıyordu. Aynı zamanda bir parçası olmaktan keyif aldığı o canlı ve hareketli atmosferin sadece bir iki dakika uzağındaydı. Popüler bir müzik öğretmeniydi. Bir cumartesi günü öğle vaktinden sonra kendi evinde ölü bulunduğunda polisler olayı anlayabilmek için var gücüyle çalışıyorlardı. Belki bir klişe gibi görünebilir. Ancak bu bölge bu tür bir olayın burada yaşanmasını bekleyeceğiniz bir bölge değildi. Suç oranı çok düşüktü. Yetkili isimler zaten hırsızlık olaylarının çok düşük olduğunu, böyle bir yerde birisinin sessiz bir sokağa girip herhangi bir eve girmeyi denemesinin son derece riskli olduğunu söylüyorlardı. Kathy sevilen birisiydi. Ona zarar vermek isteyen herhangi bir insan tanınmıyordu. Boğulmuş, bıçaklanmış, direnmiş fakat en sonunda son nefesini vermişti. Herhangi bir cinsel saldırı izi bulunamadı. Lamba düğmesinde kan vardı. Bu da Kathy'nin uyuduğunu, ölümünün gece yarısı gerçekleştiğini gösteriyordu. Kathy öldüğünde ışık açılmıştı. Etrafa bakıldı. Bütün bunlar bir soygun olayı gibi görünüyordu. Çünkü mücevher kutusu dışarıya çıkartılmış, içerisi tamamen boşaltılmıştı. Ama yine de laptopu, e-kitabı ve telefon gibi diğer eşyalar oradaydı. Peki ama neden bunlar alınmamışlardı?
Olay yeri sahnelenmiş bir yer miydi? Evin içerisine ne kadar fazla bakarlarsa bunun rastgele bir soygun değil, hedeflenmiş bir saldırı olduğuna dair daha fazla ipucu buluyorlardı. Joseph ise annesinin asla kapılarını kilitlemediğini söylüyordu. Bu sokakta pek çok insan kapılarını kilitlemezdi. Burası böyle bir mahalleydi. Zorla giriş izi olmadığından katilinin evine bu şekilde girdiği açıktı. Yakınlardaki insanlara şüpheli gözüyle bakılıyordu ama çoğu hemen dışlandı. Kathy'yi öldüren insanın muhtemelen onun arka kapıyı açık bırakacağını bildiğini düşünüyorlardı. Bu yüzden de katilinin onları tanıyan birisi olması gerekiyordu. Saldırgan gerisinde DNA ya da parmak izi bırakmamaya özen göstermiş gibiydi. Kathy'nin kanı her yerdeydi ama başka herhangi bir insana ait bir kan bulunamadı. Mücevherlerin yanı sıra bir yastık kılıfı da kayıptı. Belki de bu kılıf saldırganın eşyaları evden çıkarmasına yardımcı olmuştu. Ama atlamadıkları büyük bir ipucu vardı. Yerde kanlı bir ayakkabı izi vardı. Belli bir numaraya sahip. Bu da üzerinde çalışabilecekleri bir şeydi. Kathy onlarca yıl boyunca öğrencilerine müziği bir hediye olarak sundu. Hiçbir öğrencisi onu hayal kırıklığına uğratmak istemiyordu. Her şey duygusal bir hal almıştı.
Students have been preparing for this concert for 6 months.
Hearts they sang out loud for the heavens to hear.
Hem eski hem de o günkü öğrencileri onu izlemek, o etkinliğe katılmak istemişlerdi. Onun binlerce hayatı etkilediği açıktı. Ve bu konser bunu net bir şekilde gözler önüne seriyordu. Cenazesinin 20 Aralık'ta yapılacağı bildirildi. St. Austin Kilisesi'nden haber raporu yapan Amanda şöyle yazıyordu. Sevgili öğretmene veda ediyorken dedektifler onun komşularından ilginç bir telefon aldı. Yakınlarda oturan Rob, Joseph annesini bulmadan 12 saat önce kendi evinin dışında yeni bir termal dürbün denemek için kamerasını kullanıyordu. Termal dürbün, ışığa gereksinim duymadan görüntü üretilmesini sağlayan bir cihaz. Bu yüzden görüntüler karanlıkta bile net ve parlak olabiliyor. Rob, bazı geyikleri çekiyorken yoldan aşağıya doğru gelen bir araba olduğunu fark etti. Birisinin arabadan indiğini, Kathy'nin evine doğru yürümeye başladığını gördü. Uzun boylu, geniş omuzlu birisiydi. Onun yürüyüşünü garip bulmuştu. Kathy'nin öldüğünü öğrendiğinde o gece gördüklerini hatırladı. Ve de bu kaydı teslim etmesi gerektiğini anladı. Bir ekip videoyu seyretti. Bunun rahatsız edici olduğunu onaylıyorlardı. O şahıs doğrudan Kathy'nin ön bahçesine giriyordu. Bu da onlara sabah 1.30 ile 4 arasındaki bir zaman dilimini veriyordu. Görüntüde sadece belirgin yürüyüş net bir şekilde seçilebiliyordu. Ama uzmanlar bu kişinin koyu renkteki bir araba kullandığını düşünüyorlardı.
Bir hafta sonra yeni bir ipucu geldi. Ama bu polisler için oldukça zor bir durumdu. Bir ekip Kathy'nin evinden sadece birkaç mil uzakta bulunan Brynwood Caddesi'ndeki bir eve çağrıldı. 85 yaşındaki Sidney ve 83 yaşındaki eşi Billy evlerinde ölü bulunmuşlardı. Sağlık ekibi içeriye girdiğinde onları dövülmüş ve boğulmuş bir halde yatakta yan yana buldu. Billy yüzüne birden fazla kez bıçak darbesi almıştı. O bıçak hala oradaydı. Kathy'nin odasında olduğu gibi onların odası da darmadağınıktı. Mücevher kutusu karıştırılmış, çekmeceler dışarıya çekilmiş haldeydi. Aynı polisler bu vaka üzerinde çalışıyorlardı. Sahnenin onlara tanıdık geldiğini söylüyorlardı. Sidney ve Billy 64 yıldır evlilerdi. Son 25 yıldır emekli olmuşlardı. Büyük bir aileye sahiplerdi. Basit ve huzurlu bir yaşam sürüyorlardı. Torunlarıyla vakit geçiriyor ve kiliseye gidiyorlardı. Bir din adamı onların gerçekten de sıcak kalpli, değerli insanlar olduklarını, bu bölgeyi çok sevdiklerini, çocuklarla vakit geçiren, yumuşak huylu ve her zaman güvenebileceğiniz türden insanlar olduklarını söyledi. Aileleriyle Noel'i geçirebilmek için zamanın gelmesini bekliyorlardı. Polislerse şimdi karşılarında bir seri katil olup olmadığını sorguluyorlardı. Kathy ile Shelton ailesi arasında herhangi bir bağlantı bulunamadı. Ama suçlar neredeyse tamamen aynıydı. Bu nedenle bu olasılığı düşünmeleri gerekiyordu. Kathy'nin bir arkadaşı dedektiflere bazı şeyler anlattı. Kathy ona evinde bazı işler yapan bir tamirciden bahsetmişti. Bu tamirci Kathy'yi öyle rahatsız etmişti ki onun bir daha geri gelmemesini istemişti. Onun ev sahibine sorulduğunda aradıkları tamircinin Timothy Parlin olduğunu öğrendiler. 49 yaşındaki Tim aslında birden fazla suçtan, bilhassa da mücevher soygunlarından dolayı ceza yatmış, sonra da şartlı tahliyeyle salınmıştı. Suç kaydı o kadar uzundu ki toplamda 20 yıldan daha fazla hapis cezası almıştı. Kesinlikle önemli bir suçluydu. Tim aynı zamanda kasaba çevresinde garip işler yapıyordu. Bir markette çalışıyor, uzun bir zamandır eşiyle beraber bir otelde kalıyordu. Onun kaldığı yere gittiklerinde onun boyu ve yapısının Kathy'nin evinin dışında termal dürbünle gördükleri insanla örtüşmediğini fark ettiler. Yine de Tim yanına gelen polislere yardım etmeyeceğini söylüyordu. Onları içeriye almayı reddetti. Bunun yerine onlara bir DNA örneği ve doğrulanması gereken bir mazeret verdi. Mazereti o gün markette çalıştığı ve geç saatlerde otele döndüğüydü. Anlattıkları yalan çıktığında üzerindeki şüpheler daha da arttı. Bunun üzerine bir ekip bir kez daha oraya gitti. Ama artık Tim otelde değildi. Bu kez karısı oradaydı. Onları içeriye davet etti. Onlarla konuşmaya hevesli gibiydi. Kadın kendilerinin Shelton ailesini kiliseden tanıdıklarını, ayrıca Kathy'nin ölümü hakkındaki bütün haberleri bildiklerini söyledi. Kocası Tim, Kathy'nin ölümünden neredeyse 12 saat sonra bir kolyeyi tefecide satmıştı. Kadın buna dair bir fiş gösterdi. Dedektifler o anlarda Tim'in kesinlikle olaya karıştığını anlamışlardı. Tefeciden alınan güvenlik kamerası görüntülerinde Tim'in ve kullandığı arabanın, ki bu arabanın kardeşine ait olduğu öğrenildi. Koyu renkte yeşil bir Toyota olduğu net bir şekilde görünüyordu.
Aracın çekilebilmesi için mahkeme kararı alındı. Yolcu tarafındaki kapıyı açtıklarında koltukta kan olduğunu gördüler. DNA testinin hızlı bir şekilde yapılmasının ardından bu kanın Kathy'ye ait olduğu belirlendi. Zorlu bir sorgulama sürecinin ardından Tim yetkili isimlere Sean Gent Benalcazar adındaki bir adamla konuşmaları gerektiğini söyledi. Bu adamın yalnızca Kathy'yi değil Shelton ailesini de öldürdüğünü söylüyordu. İki evde soymak istediğini ama yalnızca değerli eşyaları alabilmek için orada olduğunu itiraf etti. Sürekli olarak durmadan bu eller kimseyi öldürmedi diyordu. Otel odasında yapılan aramalarda yasaklı maddeler bulundu. Bu yüzden de Tim'in denetimli serbestlik ihlali sebebiyle tutuklanmasına karar verildi. Bu anlarda yetkili isimler tamamıyla uydurmuş olduğunu düşündükleri o adı araştırmaya başladılar. Sean Gent Benalcazar. Kimdi bu adam? Adı sistemde sorgulandığında bu isme sahip olan sadece bir isim olduğu görüldü. Ama herhangi bir suç kaydı yoktu. Başarılı bir öğretmenlik kariyerine sahipti. Kathy ile Shelton ailesinden 3 saat uzakta yaşıyordu. Sean önce izlendi, sonra da görüşmeye çağrıldı.
We're investigating a murder in Austin, and in particular, we're looking at Tim Parlin as the person that we believe committed the murder.
I'm curious because I'm completely in the dark on this. Who was murdered? The thing is, honestly, I want to help you guys out because this guy, wolf in sheep's clothing, basically, didn't tell me anything about his past.
Remember the name of the street?
No, <laughs> I never remember street.
Yorgun, biraz da garip görünüyordu. Sakinleştirici aldığını, polisin ona doğru olmayan bir şey söylemesi için baskı yapmasından endişe duyduğunu söylüyordu. Ama dedektifler bu adamın olayla herhangi bir alakası olduğuna inanmadıklarından dolayı görüşmenin ilk anlarında istediği zaman burayı terk edebileceğini söylediler. Onlar hızla bu adamı dışlamak ve yeniden Tim'e odaklanmak istiyorlardı. Zira Tim'in zaman kazanmak amacıyla bu ismi ortaya attığına inanıyorlardı. Beklenildiği gibi Sean olayla herhangi bir alakası olmadığını söylüyordu. Ama olayların yaşandığı esnada Austin'de olduğunu, Tim'le beraber olduğunu itiraf etti. Bu da çok mantıksız bir arkadaşlık gibi görünüyordu. Sean ve Tim apayrı karakterlerdi. Sean, Tim'i kız kardeşinin Tim'in yeğeniyle sevgili olmasından dolayı tanıdığını söylüyordu. Sean'ın hikayesi giderek bazı değişimler yaşamaya başladı. Ve nihayet Sean, Kathy'nin öldüğü saatlerde belli bir sebep olmadan rastgele bir mahallede durduklarını söyledi. Durdukları mahalle Kathy'nin mahallesiydi. Tim'in Kathy'nin evine girdiğini, sonra da kanlar içerisinde geri döndüğünü, elinde mücevherlerle dolu bir yastık kılıfı taşıdığını anlattı. Torba kanlıydı. Şöyle diyordu. Onu yolcu koltuğunun altına attım. İçine baktığımda mücevherler olduğunu gördüm. Ama onlarla herhangi bir işim olmadı. Üzerlerinde kan olması iyi bir işaret değildi.
He told me to go in the house and get the stuff.
Came in through where? The back door, you said?
Yeah, it was open. Yeah, I turned on a couple lights in rooms where I didn't see her. And I found the room where she was, and she was fast asleep. That was the room her jewelry box was in.
Okay.
And so I opened the jewelry box, took the stuff out, put it in the thing. Maybe he went back. I don't know. But I didn't kill her.
Dedektifler gerçeği adım adım çıkarabilmek için uzun bir süreçten geçeceklerini biliyorlardı. Bu nedenle bir sigara molası vermeye karar verdiler. Bu anlarda Sean'ın tam da aradıkları kanlı izle uyumlu olan ayakkabılar giydiğini fark ettiler. Onu yürürken izlemişlerdi. Boyu, yapısı ve video kaydındaki figürle aynı belirgin yürüyüşe sahip olduğunu gözlemlediler. Sean da o anlarda bir kez daha hikayesini değiştirdi. Sonunda Kathy'nin evine girdiğini, Tim'in onu dışarıda beklediğini, sadece soygun amacıyla oraya girdiğini kabul etti. Arka kapıdan içeriye girmiş çünkü Tim kapının açık olduğunu ona söylemişti. İçeriye girmiş, sonra birkaç dakika boyunca odadan odaya geçerek değerli eşyaları aramıştı. Şöyle diyordu. Tim bana eve gir ve eşyaları al dedi. Açık olan kapıdan girdim. Sonra bir iki ışığı açtım. Odalarda geziniyorken onun odasını gördüm. Derin uyuyordu. Odaya girdim. Mücevher kutusunu açtım. İçindekileri aldım ve torbaya koydum. Sonra ne oldu bilmiyorum. Ben onu öldürmedim. Belki de başka birisi oraya girmiştir. Mücevherleri aldığını ama Kathy'yi öldürmediğini iddia ediyordu. Bu doğru olamazdı. Dedektifler ellerindeki her şeyi ona sunduktan sonra neredeyse 5 saatlik bir sorgunun ardından Sean, Kathy Blair'ı öldürdüğünü itiraf etti.
She woke up, she lunged at me, grabbed the knife, started trying to wrestle it out of my hand. And then it was a struggle, and I stabbed her in the neck. I didn't even want to do it. I was trying to get the jewelry without doing it.
You get to keep any of it?
No, he didn't give me anything. I got nothing. You're going to have to ask him where he fenced it.
Şöyle diyordu. O uyandı ve bana atıldı. Elimdeki bıçağı almaya çalışıyordu. Aramızda bir mücadele başladı. Boynuna bıçağımı sapladım. Sean'a mücevherleri satıp satmadığı soruldu. Herhangi bir şeyi satmadığını, soygundan para almadığını söylüyordu. Tim'in onları nereye sattığını bilmiyorum. Sadece evi soymak için oraya girmiş, onun yanına gittiğinde Kathy uyanmış ve ona saldırmıştı. Onu öldürdü. Mücevherlerle evden ayrıldı ve mücevherleri Tim'e verdi. Tim de onları tefecide sattı. Ama Shelton ailesinden hiç bahsedilmedi. Polis tüm bu cinayetlerin birbirine bağlı olduğunu biliyordu. Sean, dedektiflerin Tim'in tamamen uydurduğunu düşündüğü bir isimdi. Ama şimdi bu adam Kathy'yi öldürdüğünü kabul ediyordu. Davranışları o kadar soğuk ve duyarsızdı ki ya sohbet etmeyi çok seven konuşkan bir insandı ya da her şeyin kendisi adına büyük bir tehlike olduğunu biliyordu. Bu yüzden de sürekli esniyordu.
Bu sorgulamalar olayı daha da karmaşık bir hale getirdi. Zira Sean'ın bütün bu olanları herhangi bir çıkar gözetmeden yaptığı açıktı. Hiçbir şey kazanamamıştı. Bütün eşyalar Tim'deydi. Ona herhangi bir şey vermemişti. O yüzden de yetkili isimler Sean'ın neden bu işin içerisinde olmak istediğini anlayamıyorlardı.
Let's face it, in Austin, Texas, the possibility of being murdered by a stranger is very low, and that's why these violent crimes and these violent homicides has really shaken the foundation of our community. During the investigation, detectives interviewed Timothy Scott Parlin. During one of the interviews, Parlin stated he was called to the area of Tamarack Trail to pick up a suspect by the name of Sean Grant Benalcazar. Benalcazar has been charged with capital murder for the murder of Kathy Blair.
30 yaşındaki Sean, Kathy Blair cinayetinden dolayı tutuklandı. Polisin güçlü şüpheleri olmasına karşın Shelton cinayetleri için onu suçlayacak kadar yeterli kanıtları yoktu. Ama Tim Parlin hakkında 3 cinayet için yeterli kanıtları vardı. Tim'in evlere girmesine gerek kalmadan yalnızca suçların başındaki isim olduğu düşünülüyordu. Yani her şeyin arkasındaki beyindi. İtiraflar, Kathy'nin kanı, Tim'in arabasında bulunan kan örneği, cep telefonu verileri, suç yerlerinde bulunmaları, tefecide satılan kolye, ayakkabı izleri ve Rob tarafından çekilen video. Bunların her biri güçlü birer kanıttı. Aradan 3 yıl geçti. O günlerde ölümle bağlantılı olan iki adam bir cezaevinde tutuklulardı. Henüz mahkemeye çıkmamışlardı. Her ikisi de masum olduklarını söylüyordu. Sean'ın savunma stratejisi itirafının tamamıyla uydurduğu bir şey olduğu yönündeydi.
I was led to believe that I would be charged with it regardless, and that the only way that I was going to, I mean, I thought that I was going to be charged with it regardless, and I was told that the only thing I could do to mitigate the circumstances would be to give a reason.
Onların baskısından kurtulabilmek için söylemesini istediği şeyleri söylediğini ifade ediyordu. Ayrıca o gün aldığı haplar yüzünden sorgu odasına girmemesi gerektiği, böyle bir durumda yeterince sağlıklı olmadığı belirtildi. Şöyle diyordu: Beni suçlayacaklarına inandırıldım. Tek yapabildiğim şey içerisinde bulunduğum koşulları azaltmaktı. Bunu kabul etmeliydim. Ama onun itirafı o kadar özeldi ki bu detayları yalnızca katil bilebilirdi. Sean bir çarşamba gününde mahkemeye geldi.
Sean Gant Benalcazar entered court Wednesday and gave a quick wave to some friends he recognized back in the room.
This defendant's the murderer. There's no evidence that Tim Parlin went in that house, that Tim Parlin went in that closet.
The man walked in there to kill her, and to kill her slow and ugly.
That's not random.
Jury heard from specialists who processed blood and DNA evidence collected from the crime scene, and no hair follicles were traced back to Gant Benalcazar. But a small blood spot was found on his jacket and tested. Prosecutors admit it's not conclusive evidence, but it is important.
Tim Parlin ise o eve girmediğini, Sean'ın oraya girdiğini, o kadını yavaşça ve zalimce öldürdüğünü söylüyordu. Bu rastgele bir şey değildi. Jüri, olay mahallinden toplanan kan ve DNA kanıtlarını işleyen uzmanlardan bilgiler aldı. Sean'a ait olan herhangi bir kıl bulunamadı. Ama ceketinde küçük bir kan lekesi vardı. Teste gönderildi. Savcılar bunun kesin bir kanıt olmadığını onaylıyorlardı. Ama önemliydi. Sean'a o eve girdin mi diye bir soru yöneltildi. Hayır girmedim diye yanıtladı. Kathy'yi öldürdün mü? Yine hayır öldürmedim diye yanıt verdi. Bir sonraki gün jüri onun her şeyi itiraf ettiği videoyu seyretti. Eğer yapmadıysan neden yaptığını söyledin diyorlardı. Sean'sa sadece korktum ve bunaldım dedi. Savunma ise bu itirafı söylenenlere odaklanarak değil, sorgulamanın nasıl yapıldığına odaklanarak sorgulayacaktı. Savunma avukatı şöyle diyordu. Olan şu ki ona haklarını okumadılar. En azından şüpheli olduğu açık olduğunda haklarını okumamayı tercih ettiler. Biz bunu adil bulmuyoruz. Kanunlar böyle olmamalı. 19 saat süren uzun bir müzakereden sonra hakim bu davanın geçersiz olduğunu ilan etti. Bu şahıs verdiği itirafı onaylamıyordu. Jüri tek bir oyla ortak bir karara varamadı. Birçok jüri üyesi onun suçlu olduğuna kesinlikle inanıyordu. Ama tartışmalar herhangi bir sonuç vermedi. Bir yerden sonra üyeler birbirlerine düşman bir hale gelmişlerdi. Kimliğini açıklamak istemeyen bir üye, o tek kişinin en sonunda onlarla tartışmayı bıraktığını söylüyordu. Sean'ın itiraf videosu onları oy birliğine varacak bir sonuca götürebilirdi. Zira yaptığı itirafın daha sonra doğrulanmış olan gerçeklerle büyük bir uyumu vardı. Kathy Blair'ın ailesi ise üzgündü. Henüz bir ceza almamasından dolayı hayal kırıklığına uğramışlardı. Sean'ın bir kez daha yargılanması için hazırlıklar yapılıyorken dikkatler o günlerde 53 yaşındaki Tim'e çevrilmişti. Savcılık idam cezası talep etmemeye karar verdi. Oysa hala hikayesine sadık kalıyordu. Sean'ın bilgisi dışında onu öldürdüğünü, yalnızca hızlı bir şekilde para kazanabilmek için mücevherler sattığını iddia ediyordu. 2018'in Mayıs'ında sadece 3 saatlik bir değerlendirme sonrasında suçlu bulundu. Tim, şartlı tahliye hakkı olmaksızın ömür boyu ceza aldı. Austin'de yaşlı bir çiftin ve bir öğretmenin öldürülmesini planladığından dolayı suçlu bulunmuştu. Geri kalan hayatını cezaevinde geçirecekti. Daha sonra Sean yargılandı. 2,5 saatlik bir müzakereden sonra Kathy Blair cinayetinden dolayı suçlu bulundu. Şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu ceza aldı. O günlerde Sean hala itirafının tamamen uydurma olduğunu, Tim'in katil olduğunu savunmaya devam ediyordu. 2020'de temyize gitti ama reddedildi. Sean ve Tim sadece sadist, açgözlü canavarlardan başka bir şey değillerdi. Zira Sean herhangi bir şey kazanmamış olmasına karşın 3 hayatı gereksiz bir şekilde ellerinden aldı.
Bu iki adamın Shelton ailesinin ölümüne aktif olarak katıldıkları düşünülüyor. Soruşturmalar hala devam ediyor. Olayla alakalı bütün ipuçları ve bilgiler toplanıyor.